Fermuarını indir oğlum. Burayı tutuyorsun oğlum, tamam mı?
Güzelce bırak şu elleri. Şu elleri güzelce bırak.
Sonra burayı tutuyoruz.
Bırak. Bırak.
Çek.
Bir sus.
Aferin sana.
Bırak, bekle.
Çak. Burasından tutuyoruz, tamam mı? Kulpundan tutuyoruz. Bak buraya. Kulpundan tutuyoruz. Aşağı doğru indiriyoruz. Sonra burasını da çıkartıyoruz, tamam mı? Açılmış oluyor. Bir daha yapacağız şimdi seninle. Bakalım sen nasıl yapabiliyorsun. Arda, kulpu tut ve aşağıya indir. İndir. Aferin sana.
Gelen yazılara bakıyorum.
Arda, çek fermuarları oğlum.
Acaba biri mi yazıyor?
Evet, öbürünü de çek. Evet. Bunu da çek oğlum. Devam.
Niye kalıyorsun cumadan der gönderirdin.
Bunu da çek oğlum.
Çocuklar çünkü mum gibi dururdu önünde.
Aferin sana. Bunu da çek oğlum.
Otururdun şuraya, şuraya otururdun. Hiçbiri hepsi mum gibi dururdu.
Aferin sana. Onu da çek oğlum. Aferin oğluma, çak. Arda, fermuarını indir oğlum.
40, 30, 20, 10.
Evet, aferin oğluma, çak.
Şimdi geri.